Arkadaşlar bu arada ee, Kasım'da ya yirmi altı Kasım'da yirmi yedi Kasım'da de- deprem tatbikatı olacak. Ama ne zaman olacağını tam olarak bilmiyorum. Sadece o gün olduğunu biliyorum. Ya yirmi yedi ya da yirmi altı. Ters söyledim, pardon. Ondan hazırlıklı olun. Telefonunuza eğer bu ses gelirse eğer bu ses gelirse hemen çok panik yapmayın. yirmi yedi veya yirmi yedi şey Kasım'da. Bu arada nasıl yaptığımı göstereyim eğer bilemeyenler için. Ayarlara giriyorsunuz. Buradan e, güvenlik ve acil duruma tıklıyorsunuz. Buradan en ha şurada deprem uyarıları. Bu normalde arası kapalı oluyordu, açık oluyor. Bunu hep bu açık tutun. Böyle kırmızı işte olması gerekiyor. Tanıtımı göster deyince bu çıkıyor. Bu şu doğru mu ben de emin değilim. O gösteren şey ben doğru mu emin değilim ama inşallah öyle bir şey değil, değildir. Bu ne? Ha, bu değilmiş, tamam. Bu başka bir şey. <laughs> Böyle dediğim gibi yirmi yedi ya da yirmi altı Kasım'da olacak. Bilginize görüşürüz.